Selamlar. Bugün Wild Rift ne zaman çıkabilir bunu konuşuyor olacağız. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk olarak bildiğiniz üzere Wild Rift'in çıkacağı 2019 yılında açıklandı. Play Store'un bir şartnamesinde de Play Store'da bir oyun en fazla 3 ay ön kayıt yapılabilir şekilde durabiliyor. Riot Games bu şartnameyi bozdu ve şu anda oyun 11 aydır Play Store'da ön kayıt yapılabilir şekilde duruyor. Ve bildiğiniz gibi ilk Riot Games bu oyun için sesini duyurduğunda 2020'nin ortalarına doğru çıkacağını söylemişti. Ama bildiğiniz gibi Covid-19 çıktığı için bu süreyi uzattılar. Yani demek istediğim oyun 2021'e kalmaz. Kapalı beta en yakın zamanda bitip ondan bir hafta sonra da oyun çıkacağını düşünüyorum. Bu tabi sadece benim düşüncem. Sizler ne düşünüyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz. Yani bence oyunu en yakın zamanda oynayacağız. Zaten videoları da her gün saat 20.00'da gelecek. Evet arkadaşlar, bu videoda da Wild Rift ne zaman çıkabilir düşüncelerimi sizlere söyledim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.